Ya yemin ediyorum ne kadar özlemişim şu böyle maskenin verdiği yüzüme eriten bir sıcaklık. Şu kapüşon tabi tek değişen şey 1,5 sene oldu bu arada. 1,5 senedir ben burada bağırmıyorum, anırmıyorum, ağlayıp kudurmuyorum. Boynumda bir tane pavyon var gördüğünüz gibi. Işıklı mışıklı moruk. Bu sevdiğimin, bu arada küfür yok. Küfürü artık tövbe etmiş bulunmaktayım. Bu güzelim delikanlı sevdiğim kulaklığı ben bir haftadır bekliyorum. Size ilk video attım ya hani tamam mı devam mı diye. O zamandan beri bunu bekliyorum. Geldi, 2 gündür ayarlarını yapmaya çalışıyorum ve şu an sanki mikrofon götüme girmiş gibi bir ses çıkıyor, farkındayım.
Terbiyesizlik yapma ya.
Artık 2-3 videoya düzeltmeye çalışacağım. Neyse agalar, 1,5 senedir nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette miyiz efendim? Ben şahsen afiyette değilim.
Ananı amına koyayım.
Çünkü diyete girmemiz gerekti. Söylemesi ayıp, uçak savar güllesi olma yolunda gidiyordum. Neyse bu ilk videoluk videonun girişini biraz uzun tutacağım malumunuz artık. 1,5 senede biraz konuşalım yani. Bugünlük bir oyun oynayacağız ama bu oyun seri olmayacak. Sadece bugün özel, yani bu videoluk özel. Hani sohbet oyun tarzında, açıklama tarzında diyeyim. Öncelikle ne zamandır dilenmiyordum. Bayağı özlemişim. Şu an dilenip ağlamam gerekiyor. Aga malumunuz bak 30 kere dedim, bir 30 kere daha derim bu videoda. 1,5 senedir yokum.
Ananı amına koyayım.
Türlü türlü sebepler oldu.
Ananı amına koyayım.
İşte ne bileyim, en son hatırlarsanız 2021 yaz civarı böyle Temmuz, Ağustos benim şehir dışına çalışmaya gitmem gerekti. Lanet olsun, keşke gitmeseydim ama Masıl kaybetmez öğrenir. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.
İşte ondan sonra türlü türlü sebepler oldu. Habire tam başlayacağım, başlayamadım ama çok özlemişim gerçekten. Mutlu olduğum şey buymuş yani, şu an video çekmek. Muazzam bir şey ya. Hani suratımdan da zaten belli oluyor ne kadar mutlu olduğum. Şu an götümde sevgi kelebekleri böyle. Ah, neyse ben bir yandan oyuna başlayayım, bir yandan da sohbetimize devam ederiz. Evet babalar, oyunumuz bu. Gördüğünüz gibi Gta 6 Suriye Edition. Şimdi şaka bir yana bu oyun Brezilya'da geçiyor. Daha erken erişimde, oyun tamamlanmamış, grafikler oyun hamuru gibi. Harita falan bazen...
Bana para ver.
Bekle lan. Harita falan bazen yüklenmiyor. Ben de dedim bir yandan şöyle oyunumu oynarım, adamları döverim, araba çalarım, silah satarım falan filan. Bir yandan da sohbetimizi ederiz.
Olha por onde anda.
Ne? Sensin lan Manimuyuç Pranga.
Aman tanrım dedi. Ananı sikeyim.
Hacı iki yumrukta gitti, ben bundan zevk almadım ya. İnsan biraz savaşır amına koyayım. Neyse dediğimiz gibi küfür yok bugün.
Aha, araba tövbe bismillah bir anda döndü orada. Hacı artık şu arabayı çalayım ben. Evet, araba animasyonu efsane gördüğünüz gibi. Duran arabayı çalıyoruz ama araba hareket ediyor. Niye bizi yormasın diye. Neyse aga, şöyle kurallara uygun bir şekilde ne oluyor lan orada? Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle tekrardan ve tekrardan diyorum bakın. Bu oyun istek gelirse seri olur. Ama hani oha oha.
Birader sen hayırdır?
Geç ablacım geç, hadi geç geç geç.
Bak sen!
Dediğim gibi istek gelirse seri olur ama hani çok serilik bir şey yok. Çok çok adam döveriz, onu bunu döveriz. Şöyle bir şeyler yaparız yani. Hani bu oyunda oturup namaz kılacak halimiz yok sonuçta, Gta gibi. Bak ya oğlum al. Bekle lan.
Hadi eyvallah.
Bak tam indim kaçıyor, yemin ediyorum. Bana zaten Suriyeli mahir derler. Nargile arıyorum 2 saattir. Arabama da binemiyorum he. Oha! Oha! Abla vallahi senin ağzını burnunu kırdım, gel buraya. Oğlum kocası boksör çıktı, yemiyor lan. Valla canım azalıyor aşağıda. Oğlum bu ne lan? Ağır siklete denk geldik. Oğlum şişkosu beni dövüyor. Kaç abi, kaç kaç kaç, bin arabaya.
Ağzını gözünü siktirme. Yürü git. Amına koydum gitti.
Hayır yani yanlış anlamayın, bizde geri vites yok, oyuna yeni başladık, silahımız yok. Adam yedi vallahi bizi, bilmiyorum. Karısı bana çarptı ama gelip beni dövüyor pezevenk. Hacı dediğim gibi bir türlü diyemiyorum. Seri olur isterseniz. Ama hani ben seri düşünmüyorum. Normalde Minecraft'la başlayacaktım. Artık oradan korku geceleri, Brawl Stars, onlar hepsi gelecek eskisi gibi, rahat olun. Ve size bir sürprizim var. Şimdi çok uzun zamandır MR Muscle'ı burada tek görüyorsunuz değil mi? Artık bir MRS Muscle'ı görmemiz yok mu? Hep diyordunuz abi yenge nerede? Abi yengeyle video çek. Alın size, onu da yapacağız ya.
And his name is John C.
Ama öncelikle videonun başında dediğim gibi benim dilenmem lazım. Neden? Kaplumbağa deden.
Virüslü müsün sen?
Şimdi malumunuz 1,5 senedir yokum ben piyasada. Dediğim gibi başıma türlü türlü şeyler geldi, bir türlü başlayamadım. Ama bizde bırakmak olmaz, ara vermek olur dediğim gibi. Çakallar da doluşmuş, doluşmuş YouTube'da. Var ya ben bir patlarsam sonra gideceğim onlara patlayacağım.
Yok ya.
Neyse şu an içime atıyorum. Hemen patlamamamız lazım ilk videoda. Sinir krizleri olmaz. Hadi şimdi herkes bak, dilencilik değil. Dilencilik kesinlikle değil. Herkes elini taşın altına koyacak. Şu kanalı beraber bir hortlatalım ya. Bir büyütelim artık. Yanlış anlamayın. Kanal büyüse de büyümese de ben her türlü video çekeyim. Çünkü çok seviyorum video çekmeyi. Böyle boş yapmayı, gevezelik yapmayı, ona buna sallamayı. Bir de kas show yapmayı. Aa, pardon. Dediğim gibi abi çevrenizde ne kadar tanıdık varsa önerin deyin. Şöyle bir kanal var. İzleyin şunu. Like'yi atın, yorum atın. Okul arkadaşınız olur. Samimisiniz değilsiniz de izle lan yarram. Abi öyle derseniz izleme. İzler misin mübarek dersen belki izleyebilir. İzler misin mübarek dediğinizde izlemezse izle lan yarram diyebilirsin o zaman. Neyse biz gene boşun dibine vurduk. Video sarmasa bile videolar sonuna kadar izleyin. Çünkü YouTube abimiz diyor ki ben kaç tane izleme olduğuna bakmıyorum. Aboneler videoyu sonuna kadar izliyor mu? Sen abonelerini videonun sonuna kadar tutabiliyor musun? Ben ona bakıyorum diyor. Aha valla burada olay var. Dur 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 dur. Selamın. Araba patladı, park ettim lan. Nargile. Selamünaleyküm habibi.
منك نتعلم.
Ve tam Türk çıkmış bunlar abi. Hacı şimdi olayı öğrendim ben. Bunlar birbirine parmak <laughs> atarken yakalanmış yolda.
Pra sua segurança é melhor se afastar, hein?
İşte bak duydunuz.
Qual o problema, rapaz?
Yo yo, no problem abi. Bizim de burada çok kalmamızı istemiyorlar. Diyorlar bak sana da parmak atabilir falan. Tamam abi dedik, eyvallah düşünceniz için. Eyvallah. Neyse devam edelim yolumuza. Gördüğünüz gibi Suriye olaylı hala. Kimseden nargile yok. Herkes çıldırmış, nargile arıyor. Çünkü tüm nargile Türkiye'ye geldi. Suriye'de nargile mi kalır? Daha bu oyunda çok şey var yani. Ev soyabiliyorsun, onu bunu soyabiliyorsun da benim amacım dediğim gibi sohbet. Öyle boktan arabayı da niye buldum bilmiyorum. Vizyon sahibi değilim kesinlikle. Bak bak. Yani oha oha.
Aferin size. Aferin size.
Hayır suç bu arabada değil ki yani, şuradan gitmek varken abi şuradan gidin. Adamlar şuradan dönüyor ya. Ben diyorum abi nargile getirin şunlara abi bir seri köy. Artık videolarda ara ara yengeniz de olacak. Bu arada video boyunca inşallah ses kayması, kamera donması falan yoktur. Yoksa çıldırırım, üzülürüm. Çünkü 2 gündür ben pavyonla uğraşıyorum. Sesim düzgün gitsin diye düşün, bu daha düzgün hali. Sanki götümden çıkıyor ses. Götümden konuşuyorum sanki. Eski kulaklık da işte spazm geçirdi. Boğa, beyin kanaması, kalp krizi, pankreas kanseri, böbrek kanseri. Basur, ayrıyetten götünde kıl dönmesi çıktı. Eski kulaklık mefta yani. Bu arada ben nerelere geldim? İnşallah burada 36 yerimizden bıçaklayıp cüzdanımızı çalmazlar. Gün geçmesin ki bir olay daha olmasın Suriye'de. Nargile, nargile, nargile.
Tövbe estağfirullah.
Ve ses sloganı attık gittik. Evet, arabayı efsane yerden açıyoruz. Tekerden açıyoruz gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü Suriye'de kapı kolu tekerde. Abi her yer Türkiye gibi değil arkadaşlar. Oha! Oha! Neyse Allah'tan overlockçu arabamız sağlam çıktı, süspansiyonları bize sıkıntı yaratmadı. Bak yağ gibi jip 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 yapıyor. Neyse hacı, ilk seferlik videoyu ben burada bitireyim. Gereken her şeyi söyledim. Dediğim gibi amacım açıklama yapmaktı. Bazı şeyleri açıklığa kavuşturmaktı. Nereye gidiyor? Neyse kendi kendine durdu. <laughs> Sağ kapıyı bıraktı. Dediğim gibi eskiden olduğu gibi Mine Ciraf'ta devam. En son madende kalmıştık zaten, çok içimde kaldı. Onu devam ettireceğim. O madenin sonuna kadar ineceğim. Artık basur taşı mı bok taşı mı ne buluruz bilmiyorum ama buluruz bir şeyler aga. Dediğim gibi çok özlemişim. Videoda dediklerimi dikkate alın. Şu kanalı hortlatalım. Dilencilik burada çok önemli. Normalde hep dilenirdim. Ama bu sefer ayrı dileniyorum. Çünkü bu kanal bana olduğu kadar da size de bağlı. Evet. Yapacağı bir şey yok aga. Biz bir aileyiz. Neyse aga, diğer videolarda artık görüşürüz. Haftada şu kadar şu kadar video atacağım diyemeyeceğim. Ama en az haftada 2, 3 yani bana kalsa 10 tane sallayayım da. O zaman YouTube algoritmasına ters. Olan bana olur gene. Gene Masıl'ın. Neyse. O zaman herkes kendine cici baksın. Diğer videoda görüşmek üzere. Diğer video şurada mıydı? Şu nerede?